Merhaba arkadaşlar.
Ay bak çam ağacım bak bak.
İstanbul'a kar yağıyor.
Bak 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 bak.
Safa
Çam ağacı.
Karlar dökülüyor.
karlarda koşuyor, oynuyor. Kartopu oynuyor.
Koşalım.
<laughs>
Ay. <laughs> Aa, ben de sana atayım. Al sana, al sana.
Evet, annesiyle Safa kartopu oynuyor.
Ay. Al sana. <laughs> Al sana, al sana.
Al sana. Atamadın ki.
Aa, vuramazsın ki.
Atamadı mı?
Vuramazsın ki.
Ah.
<laughs> Vuramadın ki.
Vurdum.
Aa.
Vurdun mu?
Ah, oy.
Ah.
<laughs> Çok yatma anneciğim, hastasın, üşütürsün sonra.
Oh, karlara yattı. Oh. Oh.
Heh.
Anne bak.
Oba.
Yengem nasıl çıktı?
Oh. <laughs>
Oba. <laughs> Gel şapkanı düzeltelim, yine arkaya doğru gitti.
Örümcek adam durmuş.
Örümcek adam mı oldun sen?
Oo, örümcek adam mı?
Örümcek adam.
Kalk bebeğim, üşürsün. Kalk. Kalk.
Ah.
Oba. Şunu şapkanı çıkaralım da.
Hadi parka doğru gidelim. Parka doğru gel. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Hazine mi arıyorsun anneciğim?
Oh.
<laughs> Tut, ağaca çarpacaksın.
Ağacı var.
Keşke bunu giydirmeseydik. Hep açılıyor kulakları.
Ah.
Al sana.
Oo, yığmışlar bak. Kardan adam yapacaklarmış. Çok yığmışlar.
Kar çok güzel değil mi oğlum?
Yarın kardan adam da yaparız.
Hadi kardan adam yapalım.
Yarın eldivenleri alalım şimdi. Şimdi çok üşürüz oğlum. Tamam mı? Hadi hoşça kalın de arkadaşlar de.
Alkışlayın.
Hoşça kalın. <laughs> Görüşmek üzere.
Oy. Gel anneciğim, şu şapkanı düzelteceğim.
Çanta.